Borcumu ödeyemiyorum, bankalara borcum var diyenlere Cumhurbaşkanı borç kapatma kredisi müjdesi verdi. Borçları şipşak kapatacak kredi paketi sadece onlara geldi. Borçlulara oh dedirtecek Cumhurbaşkanı müjdesi. sıfır nokta üç yedi faiz oranı ile şimdi al Kasım iki bin yirmi üçte öde borç kapatma kredisi sürprizi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim öncesi müjdelerini peş peşe duyurmaya devam ederken bir müjde de borçlulara geldi. Seçim öncesi açıklanan çok sayıda kredi paketi yer alırken ilk evini alanlara sıfır nokta altı dokuz faiz oranı ile konut kredisi, sıfır nokta dokuz dokuz faiz oranı ile ısı yalıtım kredisi, esnafa ve KOBİ'lere KOSGEB üzerinden faizsiz girişimcilik kredisi, esnafa faizsiz kredi, çiftçilere ve kadın girişimcilere kredi paketine ek olarak esnafa borç kapatma kredisi müjdesi verdi. HALKBANK BORÇ KAPATMA KREDİSİ. Cumhurbaşkanı Borç Kapatma Kredisi iki bin yirmi üç kapsamı nedir? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim çalışmalarına tüm hızı ile devam ederken seçim sürecinde yeni müjdeler de açıklanmaya başlanmıştı. Bunlardan iri de borcu olan kişilere yönelik olarak verilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı konuşmasında, genç girişimcilerimizin sıfır faizli kredi limitini yüz bin liradan üç yüz bin liraya yükseltirken, yaş sınırını da otuzdan otuz beşe çıkartıyoruz. Halkbank'tan kredi kullanıp da takibe düşen esnaflarımıza altı aya kadar geri ödemesiz otuz altı aya kadar vadeli yüzde dört faizli krediyle borcunu tasfiye imkanı sağlıyoruz, diyerek Halkbank'a kredi borcu olan kişilere yönelik borç kapatma kredisi müjdesi verdi.
İhtiyaç.
Taşıt ve konut kredisi borcu olan kişilere yönelik seçim önü yeni borç kapatma kredisi müjdesi gelir mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından verilen borç kapatma kredisi müjdesinin sadece esnafla sınırlı tutulması vatandaşların tepkisini çekerken ihtiyaç, taşıt ve konut kredisi borçları için de benzer bir yapılandırma müjdesi gelmesi talep edildi.
İhtiyaç.
Kredisi borçları için altmış ay vadeli, konut kredisi için de yüz seksen ay vadeli uzun süreli borç kapatma kredisi verilmesini isterken kredi vadesinin uzatılarak taksit tutarının düşürülmesi talep edildi. Söz konusu talebin yanıt bulup bulmayacağını ilerleyen günler gösterecek.